Baran, dur artık. Baran, dur dedim, ne olur ya.
Ya bırak dedim, bırak. Onu yakalamam lazım, anlamıyor musun?
Ya yakalarsan ne yapacaksın? Yaptıklarının hesabını mı soracaksın? Ya bu artık askerin işi, ne olur bırak Baran.
Bak, onu yakalamam lazım. Anlamıyor musun beni? Ha?
Anlıyorum Baran, anlıyorum. Kendal sevdiklerine zarar verdi. Sana zarar verdi. Seni cehennem ateşine itti. Ama onu yakalarsan, hesap sorarsan içindeki ateş sönecek mi sanıyorsun? Hayır, sönmeyecek Baran. Sen böyle yapmaya devam ettiğin müddetçe sönmeyecek.
Gelme peşimden.
Baran, Kendal'ı alt etmek mi istiyorsun? O zaman ilk önce içindeki öfkeyle savaş. Ya düşün oğlum, ne olur biraz düşün. Bu öfkeli Baran kimin eseri? Ne olur içindeki ateşi yakan Kendal'a yenilme. Baran, kabul etsen de etmesen de ben senin annenim. Seni bir kere değil, gerekirse bin kere doğururum. Ama seni cehennem ateşinde bir başına bırakmam. Ayşe'nin, kardeşlerin sana ihtiyacı var. Bizim sana ihtiyacımız var. Ne olur Baran. Hadi gel.